Memo bekle ama.
Gel hadi gel.
Oğlum
Gel şuraya. Bekle diyor.
Geldim.
Al şu mage'i kanka. Al şu Natalie'yi de. Kes gün dördünü.
Funks. Funks.
Hadi düşme toruna. Çok iyi.
Bak oyuna yeni girdiniz abi, hala sıfır enerji. Her şeyi ben...
Biz oradan.
O şey ya, rivaliz ya.
Aa bu buna tek ya. Ben buna bir tek. Buna ben bir tek.
Kes onu.
Üf. Zincir bastılar.
Kes şu mage'i kes.
Oğlum. Bak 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 bak.
Şu ezik Priest'e vursana.
Arkadayım.
Ena öleceksin gel.
Ena ölme.
Minörü tutacağım gel.
Ena ölme.
Okçuyu doldursana kanka gelişine.
Aldım. Geldim. Tor düştü okçunun üstüne.
Tam manayı sıfırladı ya, vuramıyor.
Solda parti başkanı. Şey pres parazit malisli. Tekten aldım Alfa.
At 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 adamı at.
Sonra arkada okçu. Okçunun malisi malisim yok. Solda Ene. Ena. Vur bakayım ona. Seber yeli parazit şey malisli. Öldü o. Solunda Alfa.
Döndüm ona döndüm ona döndüm.
Seryeli. Öbürünün parazitli. Şey parazitli malisli.
Öldü.
Allah belanı vermesin ya.
Gel chat görevcilere gel.
iki oldu. elli bir dokuz.
Çek.
Kanka gel gel.
Tüh. <laughs> Ay be, yine bıçak şov be.
<laughs> Ha, ben kendim bıçakla almak için bekletiyordum he.
Nereden buldun amına koyayım?
Kanka gel buraya iki kişi oynayalım. Ena nerede ya?
Tamam. Şimdi Mayana, Mayana git parazitli. Mayana Mayana. Solda solda pres. Üstü tor.
Gördüm gördüm.
Üstü tor. Sonra arkasında mage var. Helis crop bilmem ne.
At at.
Ona devam et. Attım attım onun var. Sonra sol tarafında yetmiş quest'li var. Gel kafama.
Kanka kit yedim kit yedim.
Gel kafama.
Bekle bekle bekle.
Tamam tamam tamam. Açılınca.
Mage'i de aldım.
John bana da lazım.
Her lazım. Kanka vallahi sana mı yine yapayım kendime mi?
Bana bir kür al. Ben tutacağım kendimi.
Alacağım alacağım künü aldım.
Tamam. Dur.
Gir D S'ye gir. Bir şey atma, D S'ye gir.
Tor açtım. Ta, gir, tamam girmeye çalışıyorum. Sıkıştım şu anda. Çıkabilirsem şurada. Hadi oğlum çık. Hadi çık.
Aldım aldım kafandakini.
Tamam tamam. Bir on K aldım.
Buraya oynarım at oynarım buraya.
Tor attım. Tor attım. Attım attım. Atamadım. <laughs> Sağ tarafa. Sağ taraftakine oyna. Malisli.
Gel gel ilerisi de var.
Yalnız Ben burayı geliyorum geliyorum.
Gel gel hiç durma hiç durma hiç durma.
Balonun kafasına doğru attım tor.
Toz basacağım geliyor. Beni tut biraz beni tut biraz.
Ben seni tekrar al, al, tutuyorum tutuyorum. Şunu da aldım. Devam et. Sol tarafta vur ona.
Bak şu D S'ye gireceğim doldur. on al on al sonra doldur.
Aldım seni bir. Aldım bir on K'nı. Bir tane daha tekini aldım.
Şimdi at bir tor.
Alamadım. D S'nin içine girdim.
Tor atabilecek mi?
Bak kafama. Gel kafamdaki şeye vur. Alexos bilmem ne var. Parazit yedi. Tutmaya çalışıyorum kendimi.
Alacağım onu, sen bir tut kendini.
Tutamıyorum. Orada tor attım dedim. <laughs> Nereye düştü gördün mü toru?
Öldün mü sen?
Öldüm öldüm.
Çok güzel bir klip aldım.